Aç ölürler, istemezler diyor. Evet. Efendim, vakıf mukaddes bir yapıdır. Vakıf, vakıf emanetleri kendi malımızdan daha kıymetlidir. Bunun kıymetini tebarüz ettirecek yine bir kıssa size arz etmek isterim. Sultan Hamid Efendimiz zamanında Eskişehir'de caminin yanında bir dönüm camiye vakfedilmiş yer var. Bunun yanı başında da zenginin bir apartmanı var. Zengin diyor ki bu bir dönüm yeri bana verin, şuradan size on dönüm yer vereyim. İdare heyeti, valisi, şusu busu, o günün idare adamları muvafık görmüş. Camiye o bir dönüm yer bir şey kazandırmıyor. Kıble tarafında istifade edilmesi mümkün değil. Madem bunu istiyor, oradan da on dönüm yer veriyor. Buna muvafakat etmişler. Lakin o günün altın yazılarla yazılmış olan idare tarzı, vakıf namına yapılacak bir muameleye padişahın da imzası gerekli. Evraklar padişaha gitmiş. Sultan Hamid bunları okumuş, altına demiş ki, vakıf Allah'ındır, onu bulsunlar, onunla becaiş etsinler. Bu yetki bende yok, bu selahiyet bende yoktur demiş. Öyleyse vakıf hangi gaye üzerine kurulmuş ise, verilen ne maksat ile verilmiş ise o şekilde kullanılması lazımdır. Süleyman Aleyhisselam'ın da güzel bir kıssasıyla sözlerime son vereceğim. İki kuş birbiriyle görüşüyormuş. Kuşlar birbirleriyle görüşüyormuş. Kuşun biri öbürküne diyormuş ki, ben seni çok seviyorum. Bu sevgimi ishar için Sultan Süleyman'ın tahtını bile yerle bir ederim. Süleyman Peygamber bunu duymuş, huzuruna getirmiş. Senin demiş canın cinin ne ki benim saltanatımı yerle bir edecekmişsin, böyle diyormuşum demiş. O kuş demiş ki, vakıf eraziden gider, kanatlarımın arasına birazcık toprak alır, gelir senin mülkünün üzerine serperim, yerle bir olur senin yerin demiş. Vakıf böylesine mukaddes bir Emanettir bizlere. Allah kadri kıymetini bilip ana gayesi üzerine sarf etmek nasip etsin.